Azat abi. İyi misiniz? Elif nerede?
İçeride.
Koruyamadın değil mi kızı? Ha? Eziyet ediyorlar orada. Ulan ne diye dağın tepesine getirdin?
Ulan.
Abi? Reyhan?
Elif. Biz seninle konuşmaya geldik.
Burada olduğumuzu nereden biliyorsunuz?
Ben söyledim. Ben Reyhan tek gelecek sanıyordum da.
He. Kocası varken buraya tek başına gelecekti. Ben kardeşimi senin eline bırakacaktım burada. Ya şu hayal dünyandan bir çık Azat Efendi, çık çık.
Öyleyse niye geldin abi? Kavga etmeye mi? Ben burada babaannem intikamından vazgeçmiyor diye kahrolurken sen burada Azat'a olan öfkenden bile vazgeçemiyorsun.
Elif. Ya ben gerçekten anlamıyorum. Ne oldu böyle? Ha? Ha ne oldu da bir anda böyle sen?
Miran tamam. Hele biz seninle Gülistan'la yürüyelim mi? Konuşuruz.
Hava kararıyor. Yağmur da var zaten. Geçin içeride konuşun. Soğuk dışarısı. Ben beklerim burada.
Ama ben beklemem. Hadi abicim içeri. Konuşup halledeceğiz meseleyi. Gel.
Ya yan yana duramayacak kadar birbirinizden nasıl bu kadar nefret ediyorsunuz gerçekten anlamıyorum. Ben, biz ne yaparsak yapalım bu nefretin kökü kurumayacak değil mi? Normal insanlar gibi olamayacağız biz hiçbir zaman. Söyle abi, sen buraya neden geldin? Peki ya sen? Sen neden aradın Reyhan'ı? Biz konuşunca ne değişecek? Bilmiyorum Reyhan. Azat bu evliliği bitirmek istiyor. Ama eğer onu birazcık tanıdıysam bana kendi söyleyemez. Benim söylememi bekliyor.
Sen Azat abimin böyle düşündüğünden nasıl bu kadar eminsin Elif?
Bugün Handan Hanım bana eğer bu nikah babaanneni durdurmayacaksa bozalım dedi. Azat da bunu duydu. Annesine tepki gösterdi. Sonra da beni alıp buraya getirdi. Konuştuk. Biz bu evliliği ailelerimizi korumak için yaptık. Ama işe yaramadı. İstersen vazgeçebilirsin dedi. Bilmiyorum işte. Kendisi söyleyemiyor. Benim ona söylememi bekliyor.
Sen ne istiyorsun peki?
Ben onu çok seviyorum. Ama madem babaannem bu intikamından vazgeçmeyecek, beni sevmeyen birini bana bağlı tutmak, onu özgür bırakmamak bencillik. Bencillik değil mi? Ben böyle bir şey yapamam kimseye. Ama işte çok seviyorum onu.
Ne yapıyorsun sen?
Çay demleyeceğim.
Sırası mı şimdi çay demlemenin?
Sırası mı var çayın? Canım sıkıldı, susadım, çay içeceğim.
Çay öyle mi demlenir? He? Ağzına kadar doldurdun çayı, ver şunu. Suyu nereye koyacaksın? Bırak.
Ne bileyim, hayatımda çay mı demledim? Çok biliyorsan sen yap.
Belli. Çay böyle demlenir.
O suyu kaynatıp koyacaksın. O kadarını biliyorum. Al işte o kadar attın tuttun, sen de başaramadın.
Ha sen başardın değil mi he? Elif'in üzerinden benden intikam almayı başardın.
Herkes kendini gibi sanıyorsun değil.
Yaptığımız her hareketi kendi zihnindeki gibi değerlendiriyorsun. Sen benim aileme o kadar zarar verdin. Ben sana hiçbir şey yapmadım bile.
Yaptın. Reyyan'ın intikamını benden aldın. Çünkü Reyyan benim yanımda, beni seviyor.
Evet seviyor. Babaannesinin yalanlarına alet olup ailesine zarar verecek bir adamı seviyor maalesef. Biz senin gibi Elif'le yıkmak için değil, yapmak için bir araya geldik. Senin verdiğin zararları onarmak için. Senin Reyyan'a yaptığın hiçbir şey yapmayacağım ben Elif'e. İstediği zaman çıkıp gidecek.
Kes lan kes, yalan konuşma. Sevmiyorsun onu. Sırf benden intikam almak için Elif'le beraber oldun. Şimdi de arkanda kırılmış bir kalp bırakacaksın değil mi?
Ha, çok biliyorsun değil mi sen? Çok biliyorsun. Ya ne yeter ya? Ne yeter?
Yeter ya yeter!
Elif.
Abi yeter! Bari sen yapma. En azından ailemde bir kişide şu nefreti görmeyeyim yeter!
Elif tamam bak.
Değil! Nefretinizden, kavganızdan bıktım. Bari Reyyan'a rağmen yapma abi. Bari Reyyan'a rağmen babaannem gibi olma. Görmüyor musun işte? Ateş düştüğü yeri yakıyor. Sadece biz yanıyoruz.
Elif, tamam abiciğim biraz sakinleş konuş.
Hayır. Babaannemin düşmanlığından nefret ediyorum. Acılarımız dinsin diye başka birisinin canını almak ne demek bilmiyorum. Dün o lanet intikamı seçip giderken bir kez daha anladım abi. Bizi babaannem bu hale getirdi. En çok da seni.
Elif, bak bilmediğin şeyler var.
Artık bilmediğim bir şey yok. Hepiniz bir şeylere inanmışsınız. Tamam. Ama abi bana şunun cevabını ver. Geçmişte yaşanan şeylerin bedelini neden biz ödüyoruz? Amcam, Dilşah yengem, onlar bizim şu anda bu halde olmamızı isterler miydi? Bu kadar mutsuz olmamızı isterler miydi? Bu kadar nefret dolu olmamızı isterler miydi? Babaannemin bize yaptıklarını yaparlar mıydı? Kıyabilirler miydi bize ya?
Elif, o kadar basit değil.
Basit abi. Basit. Reyyan'a bak. Babaannem olmadığı zaman nasıl mutlu oluyorsunuz? Hayat ne kadar güzelleşiyor, kolaylaşıyor değil mi? Artık ne olur kabul et ve bırak şu öfkeyi. Çünkü ben hiçbir zaman vazgeçmeyeceğim. Çünkü ben mücadele etmeye devam edeceğim.
Elif.
Onlar evli Miran? Öyle ya da böyle evliler. Çok da iyi iki arkadaşlar.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.